Oy. Acaba ses çıkartır mıyız? Aa geldi çakal. Aa yakaladı. Aa lan yakaladı. Çakal. Seni çakal seni bak yakala. Hadi senin gibi çakal olma az olsun. Merhaba arkadaşlar. Ben Arel Mert gerçek adamla. Ay, <laughs> merhaba arkadaşlar, ben kral. Benim aklım şimdi ya. Merhaba arkadaşlar. Her ben kırmızı kafa gerçek adamla da Arel Mert. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Yani saklanma oyunu Toprak'la birlikte çekiyoruz. Toprak Can han, e, Toprak Can'la beraber çekiyoruz. Onun da kanalı var. Animasyon videoları atıyor ama bayağı ha bayağı bizim videolarımız güzel. Yani onunki şu anda pek izlenmiyor. Pek yani durumu birazcık kötü. Hep hep de video atmıyor ama onunkileri de, de bir izlemeyi unutmayın. Baya baya güzel ama. Ha, bizim videolarımız gide gide daha güzel. Gide gide daha güzel oluyor. Şu anda Toprak Can da saklanıyor. Ama ben bütün ya her yere ellesem. Yo, ben elleyemiyorum ki. Aa, ben elleyemiyorum ki. E toprak. Aa, birisi yakalamışız. Toprak nerede peki? Hop, elle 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 elle. Dı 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 dı. Yakala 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 yakala. Her şeyi elliyorum. Her şeyi her şey. Burada böyle bir şey olması imkansız. Bakar mısın? Aha da yakaladım. <laughs> Nasıl ama? Ben baya baya güzelim bu konularda. Aa, mesela burada nasıl olabilir ama toprak nedense hiç yok. Bakayım lan toprak var mı diye. Aha da toprağı, aha da toprağı buldum ha arkadaşlar. Burada lan sen yedi yaşında mıydın? iki bin onda artı iki bin yirmi üçe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz. Aynen dokuz. Şu anda dokuz yaşında mıydı? sekiz yaşında mı? Hiçbir şeyim yok. Şu anda ama bu ta kaç yıl önceki hesabı bence değiştir diyorum. Hayır diyorlar. Akılsız, akılsız. Aha. Puh. Aga be. Yapamadık. Aga be. Aga be, yapamadık. Olsun arkadaşlar. Her siz de alttan abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşlarını bombalamayı unutmayın. Hayır hemencik bakalım. Aa da toprakta bu. Orada bu günlük ödül mü lan? Yeah. Aa günlük. Aa like ödülü. Ne kadar iyi yani, gruba katılacağız. Neyse. He şuradan bir tane şey al.
Kaç bin beş yüz yes diye üç yüz koymuş koy. yüz ben yetmiş yirmi beş T L'ye aldım şaka. Ama bunlara bir bakarım. Bakarım. Bakalım. Ben kaçar. Anne! Bu ne? Şu anda tükürmek istiyorum ama tükürtemiyorum. Yok lan, saklanamıyorum ki ben. Şunu alayım bari. Hoppalak şu buradan şöyle arkadaşlar. Her buraya saklanabilirim mesela. Hoppalak buraya saklanayım. Ne olacak ki sanki? Sanki ne olacak? Allah Allah. Tekte akıllayacaklar. Şu anda onları izlemek istiyorum ama ha, nereden izlendiğini de bilmiyorum. Aha da izledim. Aha toprak var mı bari bunlarda? Yok. Şu anda benim oradalar mı diye çok, çok şey var. Altıma yapacağım lan, ben gidiyorum. Arkadaşlar ben yakalanmışım burada, neyse. Lan iki dakika geç. Bakalım bakalım toprak nerede? Aha da burada. Ah. Ne yapıyorsun lan bebelak? He? Şurada elle elle. Aha bir T L. bir T L sandım lan. Anahtarı bir T L sanan insan haberleri çıktı. Elle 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 her şey elle her şey elle. Ben gidiyorum lan. Bu ne? Bu ne biçim oyun? Bokça bir tane. What? Aha bir kişi bulmuşum. Yoksa bulmamışım. Aa. Lan bunlar bir T L mi ver? Ay bir euro. Ay bir dolar. Ay. Ne yapıyorsun lan sen? Allah. What the fuck? What? What? Gizli yer buldum.
Arkadaşlar gizli yer buldum. Labirent mi lan bu, ne biçim bir? Aha çıktım. Bu ne biçim bir şey ya? Aha toprak orada. İnşallah toprak benden önce yakalanmıştır. Benden sonra yakalanmışsa noob olurum. Allah'ım inşallah. Çünkü çok güzel, çok, çok, çok güzel bir... Nereye gitti lan bu? Çok güzel bir tane yere saklanmıştım. Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bence güzeldi. Şöyle yüzümü buraya tutmak bana daha güzel bir şey oluyor. Daha güzel bir şey. Şey yani. Lan toprak tırmanma agam, tırman. Nereden gidiyorsun lan sen oraya? Bir vururum sana var ya, uçarsın var ya. Bom. İki, iki çarpı speed. Baya baya da hızlı gidebilirim. yetmiş beşi olmaz ki, tamam onu anlarım. yirmi beş anlarım da yetmiş beş ne? Arkadaşlar ben bu oyuna çıkıyorum bari. Aha bu. Bu. Play beş yüz. Play. Aa bok. Ben bunu alırım aga. Kaç T L'ydi şunlardan bakalım. beş yüz yetmiş beş Robux. Ben bunu alırım aga. Şlap. Aga ama şimdi almasam, güzel şeyler için harcasam daha iyi olur aynen. Paramızı değerli kullanalım hem ki diğer altına çeviririz. Icardi olarak geldim yine, toprak da görmemişse var ya şimdi bir vururum. Hani aklı kaçar. Akılsız. Hemencik şöyle yapalım. Hem şu oyun bitsin zaten sekiz saniye kalmış. Öbür oyun baş, başlamaz yana. Hemencik şöyle gezinelim. Ne yapalım işte? Dokunalım, her yere dokunuyoruz ya. Her yere. Aa dört yüz seksen altıya kazanmış. Birinci. Ama dört yüz seksen altı nedir be? Ama kazandı. Ana. O zaman biz bir şeyler alalım. Hoppalak. Hoppalak hoppalak hoppa ballak. Ben bir durdurayım. Öbür şey gelsin size gösteririm. Şeker haritası. Wii. Arkadaşlar biz böyle biriyle... Aha birisi... Lan bu ne?
Evet.
Bu ne lan? Evet bir şeyler. Bu ne lan? Evet. Evet lan. Lan telefondan evet evet diye bir tane ses çıktı. Çok boklu bir tane ses. Evet evet evet. Lan şu zilini hop. Evet. Aha gitti. Hee, telefon gitti.
Hey. Evet arkadaşlar, kaç dakikadır bekliyorum da. Yani hiçbir şey olmadı ya. Göstermiyorlar ki. Yani gitmediler. O zaman biz de bir e, şey yapalım. Güzelce bir şey yapalım. Su sesi, rahatlatıcı ses. Dım dım dım. Aynen bu kadar yeterdi. Ama şu iki dakika ne zaman geçecek? O zamana kadar arkadaşlar şey yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım? Hmm, düşüneyim. Size göstermeyelim aynen. O iki dakikasını size göstermeyelim ama lan! Akılsız şey. Arkadaşlar yani böyle bir boğazım var ya, kalbim attı diye bir ses çıktı. Lan Toprak, anladık da seni ulan. Ha şu anda videodayız. Neden sesin çıkmıyor aga? Ulan niye böyle yapıyorsun? Videodan mı çıkardın? Beynim yok ulan, ben de video çekiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha neyse arkadaşlar, alttan abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşlarını bombalamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ne oldu lan? Lan bir şey mi oldu? Allah mı yaptı lan? Hiçbir şey ellemedim. Neyse sizleri çok seviyorum ve de görüşürüz. Dediğim gibi e, her gün iki short, her gün iki video. Ha ay pardon, her gün üç video. Ama ara sıra bir video ya da sıfır video bir hile olabilir. Ama ara sıra yani o kadar değil. üç dört gün olabilir. İşim çıkıyor ara sıra, bilmem. Ara sıra da istemiyorum valla. Böyle bir uzanıyorum. Ama zaten hep hep de oyun videosu, canlı video, her şeyi atıyoruz gerçek hayatta. Ha, burada her şey var kanalında da abone ol. Olmayın. Burada her şey var kanalı. Ee, Kırmızı Kafa kanalına doğru. Yani Kırmızı Kafa kanalıyla burada her şey var. Her kanalı aynı arkadaşlar. Her şu anda takipçim. Aynen takip. O, o Hakan mıydı lan? Neyse. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.